Acaba bu hayvan uçabiliyor mu? Dediğiniz gibi tavuklar arada bir uçabiliyorlar. Dalla gıdıklayacağım. Bakalım gıdıklanıyor mu? Hayır, gelme bana. Videomu like atmayı, kanal... Bu kanal başkaya hoş geldiniz. Bugün sizlere e, küçükken çok tatlı ama büyüdüğünde de büyüdüğünde de çok yani yaramaz bir hayvandan bahsedeceğim. Civciv. Ve evet, civcivler çok tatlı hayvanlardır. Tüylülerdir. Ama tabii büyüdüklerinde ve yaşlandıklarında maalesef ki onlar bizim midemize gider ama bu yararlı bir şeydir. E ve evet, bugün bu civciv hakkında üç tane deney yapacağız. Ve civcivin neleri sevdiğini, sevip sevmediğini göreceğiz. Evet, başlayalım. Gelme benim üstüme. Çok beni çok seviyordu, ondan geliyor. Ben gelmesini fazla istemiyorum. Hadi. Hadi aç, aç ağzını, aç, ye, ye, ye. Yemiyor. Birinci test başarısız. Evet, ikinci testimize bakalım. Uçma testi. Acaba bu hayvan uçabiliyor mu? Dediğiniz gibi tavuklar arada bir uçabiliyorlar. Ve şimdi bunu deneyeceğiz. Bir, iki, üç. Hoppalama. Uçmayı başardım. İkinci deney. İkinci deney doğru. Ama bu beni çok seviyor çünkü ikide bir yanıma geliyor. Evet. Üçüncü madde. Bunların aklını ölçeceğiz. Acaba bunlar çıkabilecekler mi? Hadi ayaklarından çıkabilirsin dostum. Ama hayır, buraya gelmek yok. Bu taraf yok. Bu taraf yok dostum. Hadi çıkabilirsin dostum. Yapman gereken tek şey atlamak. Hadi. Hadi açtım hafif araya. Hadi çaktırma çaktırma. Geçsene şuradan. Çıktı. Üçüncü madde de doğru. Ve evet, son deneye geldik. Bunu uzatmak istiyorum çünkü bu çok tatlı. Ve şimdi onunla minik minik oyunlar oynamak istiyorum. Bunu da sizin izlemenizi istiyorum. Ve evet, dediğim gibi minik oyunlar oynayacağız. Ve bunun aklını test edeceğiz. İlk önce bunu yerden bulduğum dalla gıdıklayacağım. Bakalım gıdıklanıyor mu? Hayır, gelme bana. Hayır. Videomu bozuyorsun dostum. Hadi. Gıdı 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 gıdı. Gıdı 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 gıdı. Gıdı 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 gıdı. Kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor. Olamaz. Evet. Şimdi bir oyun daha oynayacağım onunla. Dön bakayım etrafında. Oraya kaçmak yok. Benim etrafımda dön hadi.
Dön. Maalesef ki dönmüyor. Ve şimdi bu civciv benim altımdan geçmesini istiyorum. Geçebilir misin? Hadi rica ediyorum. Geçti. Başardım. Ve bu kanal başka videolarının sonuna geldik. Videomu like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.